Oha, bayağı buz çıktı bundan da.
Evet. Şimdi Zoe'yi kurtarmaya devam edelim.
Yani ağzımızı kıracak ama neyse.
Her yer buz oldu. Her yer.
Neyse temizleyeceğiz. Sen bak masayı deleceksin. Sara bir dursana. Şunu kaldıracağım. Hem bir şey yapacağım da.
Resmen komşular birazdan şok olacak. Ne yapıyoruz diye.
Şu buzları.
<laughs> Kayıyor.
Şu buz. <gasps> Oh, oh.
Anime. Masaya bir şey olmuş mu? Olmamış.
Dur dur şunu koyalım hemen. Buzları temizledim çünkü.
Sen bir tutar mısın telefonu? Ben telefonla yapamıyorum. Böyle bir şey yapmak istiyorsanız büyüklerinizden yardım edin ama küçükseniz. Çünkü
Daha ne zaman söyledin?
olsun gene söylenilir.
Bak şu tarafta.
Of çok zor ya.
Bana versene.
Telefonun şarjı biterse Allah bilir ne olur. Sadece LPS Makaron'dan sadece bunun ismini duydum.
LPS Makaron TV.
Ya diyebilirim istediğim gibi. Zoe olduğunu duydum.
Bunu da duymuştum ama hatırlamıyorum.
Bunu bilmiyorum. Bunu hiç bilmiyorum. Bunu hiç bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. İnşallah doğrusunu gösteriyorum.
Yok çevir.
Aa, ne oldu hurma? Anne bizi yok edecek. Sen tut ben yapayım. Birisini kurtardık, birisini daha.
Zoe, Zoe, Zoe.
Aa, birisini daha kurtardık. İkinci kişiyi de kurtardık.
Hayır.
Sen karakterleri göster bence daha iyi. Aa, elim gidiyordu az kalsın.
Bak sen tut, ben birisini kurtaracağım. Bir versene bana.
Tamam.
Ah.
Çok az kaldı. 3 kişi kaldı sadece.
Aa, çok zor.
Bekle, maymunu çıkartabiliriz. Aa, kuyruğu var, doğru. Kuyruğunu çıkarmayalım yanlışlıkla.
<laughs>
Kuyruğu buzun içinde kalmasın. Her yer şey oldu ya, buz.
Buz.
Ellerim pembe oldu.
Ay.
Ben şimdi deneyeyim. Tut bakayım. Sadece iç karakter kaldı. Bu iç karakteri de kurtarırsak olur.
Merhaba. Donuyorum şu an.
Evet.
Aa!
Bu ikisi birlikte olsunlar. Yani bir şey. Evet, başardık.
Arkadaşlar şimdi durduracağım. Bekle.
Şimdi fazladan yani minişleri sıcak suya koyuyoruz ki erisinler.
Sara. Bak küçükleri koyalım önce.
Bari bunu da koyalım ya.
Tamam, bunlar kalsın bir.
Bunu da koyalım şimdi.
Fazla yer yok. Bunları en son koyacağım.
Şimdi masayı temizlememiz gerekiyor. Birazdan masayı temizleriz. Bari minişleri ortaya çekelim. Evet, minişler şu an erimek üzere eriyorlar.
Sara koysana içine.
Telefonumun şarjı azaldı.
Kaç?
2.
Bayağı sıcak. Ama buzları çözülür mü?
Bekle. Bu minişimiz kurtuldu.
Dur bir.
Kurtulan minişleri buraya koyalım. Bu kurtuldu. Ondan sonra bu yanında kurtuldu.
Dur, bunun kafası dönüyor mu? Bayağı dönüyor.
Bari bundakini deneyelim. Sen telefonu tutar mısın? Bunu çıkarmaya çalışacağım.
Çıkardın mı? Onu birazcık koyalım, o kalsın içinde.
Bekle. Heh. Tamam, şimdi bunu koyalım.
Ver. Tut. Hey.
Erisin orada birazcık. Onunki şimdi kırılmaz, o daha yeni çıktı.
Durun, ben şununkini çıkarmaya çalışıyorum.
İkisi <laughs> kuyruğu sıkışmış. Heh, tamam. Onu da koy.
Bunu da birazcık erisin. Baksanıza.
Onun kuyruğuna yazık ya. Kuyruğu buz toplamış.
Tamam. Bu da hazır. Şu buzları şuraya koyayım.
Buğulemciğim sen tutar mısın telefonumu? Bak delireceğim birazdan. Tut bakayım. Amerika'ya uçurdum.
O da biraz dursun. Tamam, bu da hazır. Sadece Zoe'yi kurtarmamız lazım.
Zoe sen çok kötü sıkışmışsın söyleyeyim.
Su da soğudu.
Sen hayatta kurtulamazsın. Allah rahmet eylesin. Oy su çok soğuk oldu.
Ben gidip değiştireyim mi?
Dur Zoe kurtulur. Biraz
Bir versene, ben çok iyi yaptım onları falan.
Zoe kurtulamaz kurtulamaz. Zoe çok kötü durumda.
Bir beklesene, ben şunu değiştireyim.
Tamam.